Arkadaşlar, bugün sizlerle görünmeyen yazı deneyini yapacağız. Bu deneyin kazanımı yanma ısısının cisimler için ayırt edici bir özellik olduğunu bilir, önemini açıklar. Bu deneye başlamadan önce bazı bilgilerimizi tazelemek istiyorum. Maddeler iki çeşit değişime uğrarlar. Fiziksel değişim, yani maddenin dış görünüşünde meydana gelen değişimlere diyoruz. Yani kağıdın yırtılması, ağacın kesilmesi, havucun rendelenmesi. Bunun dışında hal değişimleri de fiziksel değişimlere giriyor. Bir de kimyasal değişimler vardır. Maddenin iç yapısında, yani kimliğinde meydana gelen değişimler. Örneğin demirin paslanması, yumurtanın pişmesi, kağıdın yanması gibi. Yani fiziksel değişimlerde madde eski haline dönebilirken kimyasal değişimlerde madde eski haline kesinlikle dönemiyor. Görünmez yazı deneyin amacı kimyasal değişimler ve yanma ısısı gibi kavramları kavrama olacak. Malzemelerimiz limon, çay tabağı ya da herhangi bir tabak, bıçak, temiz ve beyaz kağıtlar, kibrit çöpü ya da kulak çöpü, mum ya da ütü. Deneyin yapılışına geçelim arkadaşlar. Ben limonu sıkıp bir tabağa koydum. Şimdi kibrit çöpüyle yazı yazacağım. Limon suyuna batırarak. Evet arkadaşlar, ben buraya bir yazı yazdım ama henüz görünmüyor. Tamamen kurumasını bekleyeceğiz. Kurumasını bekledikten sonra ısıya tutacağız. Evet, kağıdımız tamamen kurudu. Şimdi mumun üzerine belli bir mesafede kağıdı tutarak hızlıca üzerinde gezdiriyoruz. Bu sırada kağıdın yanmamasına dikkat ediyoruz. Bu işleme yazdığımız yazılar okunacak hale gelene kadar devam edeceğiz. Limon suyu ile yazdığımız yazı önce görünmüyordu. Ateşe tuttuktan sonra görüldü. Bunun sebebi yazı yazılan sıvının yanma sıcaklığının kağıdın yanma sıcaklığından daha düşük olmasıydı. Limon suyu kuruduktan sonra ısıtıldığında kimyasal tepkime gerçekleşir ve kağıttaki limon suyunun rengi kahverengiye dönüşerek belirgin hale gelir. Bu işlemi farklı karışımlarla da yapabiliriz. Örneğin meyve suyu, şeker, karbonat ve süt gibi. Deneyim bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Farklı deneylerde görüşmek üzere.